Kokpitte kamera olsaydı biz burada ne olduğunu tam olarak görürdük diye bir argüman var. Maalesef bir sürü insanın dile getirdiği, olmazsa olmaz diye düşündüğü bir olay. Aslında sadece bu kazaya bakarak yola çıkarsak, kokpitte kamera olsaydı araştırma yapanlar download etselerdi çok daha güzel olurdu diye düşünüyor olabilirsiniz ama sadece bu açıdan baktığınız zaman olaya. Kokpitte zaten eğer bir uçuşla ilgili bir hata yapılıyorsa bunu Flight Data Monitoring denilen şirket tarafından yönlendirilen bütün verilerin değerlendirdiği olaylarda bunları yakalamanız mümkün. Dolayısıyla kokpite kamera koyduğunuz zaman Orta Doğu'daki bir takım hava yollarından bahsedelim. Hatta Türkiye'deki bile hava yollarından bahsedebiliriz. Bir takım kokpitte hatalar yapıldığı zaman pilotlar tarafından just culture, adil kültür olayından çok daha uzak bu hava yolları. Mesela yanlış bir hareket yapan bir insan olabilir. Hepimiz hata yapıyoruz. Uçağın güvenliğini etkilemeyecek hatalar yapabiliyoruz. Ama kokpite kamera konulduğu zaman o zaman vay efendim senin çoraplarının rengini gördük. Bizim üniforma kurallarımızı çiğnedin, al sana ceza diye ceza yazmak da mümkün. Kazaların aydınlatılması açısından eğer böyle bir şey yapılacaksa mutlaka ve mutlaka son derece güvenli bir şekilde bunların kesinlikle disiplin amacıyla kullanılmayacağına dair güvenceler verilmesi lazım. Benim Orta Doğu'daki öğretmen bir arkadaşım divert etti diye başka bir meydana gitti diye meydandan gereksiz yere sen başka meydana, yedek meydana gittin deyip adamı işten attılar. Senelerini havayoluna vermiş. Kokpitte kamera olup olmaması konusunda sizin düşüncelerinizi merak ediyorum.